Restorasyon çalışmaları tamamlanmak üzere. Edirne'de Saraçlar ve Çilingirler caddelerinin kesiştiği noktada, dükkanların birbirine yakınlığı nedeniyle Dar Çarşı olarak bilinen ve yaklaşık 39 tescilli binadan oluşan Kunduracılar Çarşısı undaki restorasyon çalışmalarında sona gelindi.
Allah razı olsun, yaptırdınız ettiniz.
Burası böyle çok güzel bir yer olsun. Hangi ürünler satılabilir, nasıl yapılabilir onu da bir çalışmak lazım. Burası öyle bir çarşı olsun. Buraya bir tarihi şey yapmak lazım. Kaç yıllık burası?
1940'tan beri var.
Ama buraya bir tarihi bir şey koymamız lazım. Nasılsınız? Bu nasıl bir dükkan böyle ya? Her şey var içinde.
<laughs> 55 sene olmuş.
55 mi? Bu sokaklar da güzel olacak. Edirne'ye yakışan caddeler yapılıyor böyle inşallah.
Doğru doğru, çok güzel.
Bittiğinde hep göreceğiz. Peki, Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar diliyoruz.